Evet, siyasilerin gündemi de bu şekildeydi. Şimdi kentimizdeki oda, dernek ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarının gündemiyle devam edelim. Yavaş yavaş artık 2025 yılının sonuna doğru yaklaştığımız bu günlerde acaba 2025 yılı esnaf açısından nasıl geçti? Esnaf açısından yılı değerlendiren Tuhafiyeciler Odası Başkanı Ali Sefa Şen, esnafın bu yıl pek umduğunu bulamadığını belirtti. Sebebi ise artan enflasyon, düşen alım gücü. Öyle ki esnaf artık ticaret bile yapamaz hale geldi dedi. Üstelik bir de esnafın krediye ulaşmakta yaşadığı zorluklara dikkat çekti.
Bundan enflasyonun tek haneli olduğu zamanlarda
2025 yılının hem esnaf hem de vatandaş için ekonomik açıdan ağır geçtiğini belirten Tuhafiyeciler Odası Başkanı Ali Safa Şen, yüksek enflasyon ve düşen alım gücünün esnafın ticaret yapmasını neredeyse imkansız hale getirdiğini söyledi. Yılın esnaf açısından bekledikleri gibi geçmediğini söyleyen Tuhafiyeciler Odası Başkanı Şen, dünyada yaşanan ekonomik krizin Türkiye'de de etkilerini güçlü şekilde hissettirdiğini söyledi.
2025 yılı çok da umduğumuz gibi, çok da istediğimiz gibi maalesef esnafımız adına geçmedi. Dünyadaki ekonomik kriz bizim ülkemizde de çok ciddi manada hissedildi. Tabii ki bunun hissedilmesinin etkileri hem esnafımızda hem halkımızda da gözüktü. Halkımızın gelir seviyesi yükselmediği müddetçe ve enflasyonun istenilen seviyelere, yani tek haneli rakamlara düşmediği müddetçe esnafımızın ticaret yapması, para kazanması çok da mümkün gözükmüyor. Enflasyonun bu kadar yüksek olduğu ortamda halkımızın da para harcama geliri, para harcama seviyesi ve geliri gitgide aşağı düşüyor ve halkımız bu enflasyonist ortamda yarınki gelirini, yarınki harcayacağı parayı düşünüyor ve ona göre tasarruf yapıyor. Dolayısıyla bu da esnafımızın ticaret yapamamasına, iş yapamamasına sebep oluyor.
Esnafın yıl boyunca aldığı ürünlerdeki taahhütlerini yerine getirmekte zorlandığını vurgulayan Şen, esnafın yaşadığı sıkıntılara dikkat çekti.
Hem özel bankalara hem devlet bankalarına hem de esnaf kredi kefalet kooperatiflerine kredi başvurusunda bulundular. Başvuru sebeplerinin de en büyük nedeni borçlarını ödeyebilmek için, taahhütlerini yerine getirebilmek için. Bundan enflasyonun tek haneli olduğu zamanlarda bankalar ve kredi kooperatifleri para satmakta zorlanıyorlardı. Ama bugün esnafın müracaatına cevap vermekte zorlanıyorlar. Dolayısıyla bu enflasyonun esnafımızı ve halkımızı hangi noktaya getirdiğinin açık bir göstergesidir.